Ne sevenim var, ne soranım var Öyle yalnızım ki Çilesiz günüm yok, dert ararsan çok Öyle dertliyim ki Mu? Dünyaya doymadan göçüp gideceğim Yoksa yaşamanın kanunu mu bu? Bıktım artık yaşamaktan Çekmekle biter mi bu hayat yok. Bekleyeceğim, bekleyeceğim. Geri gelmese bile. Alıştım kaderin zulmüne artık. Bana dönmese bile. Dönmez giden sevgililer Her ümit ufkunda ağlıyor gözler Bitmeyen çilenin derdin sarhoşuyum Kahredip geçiyor en güzel günler Çekmekle biter mi bu hayat yolu? Bu yalnızlık.